Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Samsunspor'un deplasmanda Kasımpaşa'yı bir sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Samsunspor yedi maç sonra kazandı. Taraftarlarını biraz olsun rahatlattı diyelim, e, bu galibiyetle.
Evet.
Kasımpaşa ve Emre Belözoğlu da hala, e, Emre Belözoğlu yönetiminde galibiyet bulamıyor. Ama tabii biz Samsunspor tarafından bakacağız. Sonra da Kasımpaşa'ya değiniriz. E, sence bu galibiyet, e, çıkışın başlangıcı olur mu Samsunspor adına? E, yeni transferlerle birlikte daha yukarıyı hedefleyebilir mi bu sene için en azından Samsunspor? Ve tabii ki de şeyi de konuşacağız tekrardan.
Evet.
E, Konferans Ligi.
Ben yayına başlamadan önce, maçın, e, detayını incelemeden önce geçen hafta şey demiştik. Uzun süre boyunca Samsunspor yorumları, yorumları yapamamıştık.
Evet.
Yapmaya başladık. Önümüzdeki haftadan sonra Samsunspor'un galibiyetleri gelir demiştik.
Şan-, bizim şansımız ama.
Şimdi galibiyet geldi. Galibiyet geldi. Ee, şu izleyicilerimizi tekrardan geri kazanalım. Beğen-, beğeniler alalım.
<laughs> Aynen. Yorumlar alalım.
Ee, nedir onun adı? Yorumlar alalım. Değil mi?
E tabii bizde, tabii bizde de var biraz.
Ee, işte
E, uzun süredir biz de kendi işlerimizden ve özel hayatımızdan dolayı yapamadık.
Aynen. Evet.
Ama Samsunspor'la geri döndük diyelim.
Aynen. Ama işte e,
Biz döndük, Samsunspor'un da şansını açtırdık.
Evet. İzleyiciler bizi de ittirirse, e, biz de daha fazla, e, motive oluruz.
<laughs> Evet.
Onun için onlardan ricamız beğeni, yorum ve hatta çevrelerinde varsa ya şu, böyle insanlar var bak, bu adamlar yorum yapınca Samsunspor kazanıyor.
<laughs>
Totem haline getirelim, bu adamlara bir şey verin diye desinler.
Güzel olur.
Sponsorluk değil mi?
Aynen.
Güzel olur. Bekliyoruz. Şurada ekranın şurasına koyacağız ya.
Burada olabilir.
Bilmem ne inşaat, bilmem ne bakliyat.
Evet.
Samsun'dan bekliyoruz bunları.
<laughs> O zaman maça mı geçelim artık?
Evet. Espriyi bırakıp, e, maçın detayına da geçelim. Yani son dakikada gelen galibiyet, e, senin de en başında söylediğin gibi altı yedi haftadır, altı yedi maçtır kazanılamayan bir seri vardı.
Evet.
E, gol sıkıntı, gol yollarında sıkıntı çeken bir Samsunspor vardı. Ya burada artık iyi oyunu falan kimse beklemiyordu yani. Hani oyunun detaylarına da bakarız da. Herkes skora odaklanmıştı ki son dakikada, son saniyelerde neredeyse gelen gol, e, galibiyet özlemini bir hafta daha atacak mı diye düşündüğümüz galibiyet özlemini bitirdi. O nedenden dolayı herhalde şu an Samsunspor'larda kimse mutsuz değildir. E bir de bu arada Kasımpaşa'da yani işte İrfan Can'ı almış, Becao'yu almış.
Değildir.
İkisi de, e, iyi oynadılar.
Cenk Tosun
Cenk Tosun var.
bir var da yani aldı.
İşte, aynen.
Yani sonuçta bir onlar da hava yakalamıştı ki Samsunspor e, galibiyet aldı.
Tabii. Ee, aynen öyle. Ee, bence çok değerli bir galibiyet olduğu açıdan. Şey adına, nedir onun adı? Ee, Samsunspor adına. E, hatta Kerem Demirbay da. Hani bu maçta her ne kadar cezalı olup hiç oynayamayacak olsa da dediğin gibi oluşan hava Kasımpaşa'da farklıydı.
Evet tabii.
Ee, Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle beraber. Ee, Samsunsporlular bence tüm şu an yönetim bir nefes almıştır. Ee, taraftar nefes almıştır. Thomas Reis nefes almıştır. Ee, diye düşünüyorum.
Bir de işte önümüzdeki hafta aslında bir nebze Samsunspor için e, kader demeyeyim de çok önemli bir maç. Karadeniz derbisi. Trabzon, Trabzonspor'la oynayacak ve her ne kadar şu an on iki puan gibi bir fark görünse de kapanacak farklar.
Evet, evet.
Ve rakip,
Trabzonspor'la on iki puan fark var değil mi şu an Samsunspor arasında?
evet, yani bir sonuçta üçüncü üçüncü sıradakiyle kapanacak farklar bunlar.
Evet. Üçüncü sıradaki Trabzonspor'la.
on dört hafta var. Onun için çok önemli bir maç. Kendi sahasında oynayacak Samsunspor. Ee, bu galibiyetle tabii motive olarak gitmesi de önemli oldu açıkçası ki Tra- Trabzonspor'un da moralsiz geleceğini düşünürsek Antalyaspor beraberliğinden sonra.
Aynen. Aynen öyle. Ee, Trabzonspor maçı çok önemli Samsunspor adına. Geçen hafta da bunu söylemiştik. Ya bu maçta da işte dört iki üç bir ile devam etti yine. Ee, işte Tomasson geri döndü.
Evet. O belli ki
Ee, Soner oynamıştı hatırlarsan.
Tomasson'da belli ki yedek kalmak yaramış diyelim. Yani arada bir kesik yiyecek.
Evet.
Asıl dörtlüsü bu değil mi yani? Bu dörtlü savunma e, tam evet evet.
E tabii sene başından beri Tomasson, Van Drongelen, Şatka, Zeki Yavru yani bunlar artık e, eşlerinden fazla birbirlerini gören insanlar.
Aynen. <laughs>
Bakıldığında her şeylerini biliyorlar. Ee, orta ikili de tandem olarak Ntcham Makambu geri döndü.
Evet.
Hoca Celil Hoca'yı, Celil Hoca'yı diyorum, Celil'i kesti. Yerine daha ofansif oynamayı bilen Ntcham'la başladı. Ee, işte Makambu da bu arada e, asistini de yaptı.
Holse geri döndü. Evet.
Bugün
Makambu'dan hiç orta or <laughs> Makambu hayatı boyunca orta açarak gol attırmış mıdır ya?
belki de ilk defa veri aldı, verim aldı değil mi Samsunspor bu noktada?
Sanki ilk gibi geliyor bana değil mi? altı numaranın git son dakikada orta açıp gol attırma.
Evet, yani bence çok da şey, kendisini de belki toparlayacaktır bununla.
Yani çok. Evet.
Ee, onu da söyleyelim. Ee, yeni oyuncu Assoumou'nun, Assoumou, özür dilerim.
Assoumou.
Assoumou'nun attığı golle kazanıldı. Ee, yani içe kat eden, çizgiye girmeyen bir oyuncu değil mi? Daha fazla.
Evet evet.
Yani o, e, şeyden neydi?
Musaba'dan farklılığı bu.
Musaba'dan.
Senin dediğin gibi.
Evet.
Doğru.
Ve bir tık da bence bitiriciliği daha iyi.
Öyle görünüyor.
Ee, ofansifte daha etkili olacağı benziyor bence.
Evet.
Ya burada yine Samsunspor'un scout ekibini kutlamak lazım. Devre arasında o dönemde işte bir şey oluşmuştu değil mi? Ee, nedir onun adı?
Musaba gidersin.
Kaos oluştu.
Evet evet tabii.
Gidecek, yok işte Fenerbahçe bizle görüşmedi. Ee, yani bir dolu olay oldu. E ama ne yapıldı? O kaosun içinde bile Assoumou'yu nereden buldularsa buldular yani.
Gerçekten bravo. Ee, aratmayacak belli ki Musaba'yı. Yani son iki üç maça bakarsak gerçekten iyi bir transfer olarak görünüyor.
Ben de beğendim. Yani ben, e, dediğim gibi tekrardan scout ekibini kutlayalım. İşte bu Afonso'nun geri dönüşü artık ne zaman olacaksa, e, diğer
Koulibaly'ninki ne zaman olacak?
Aynen öyle. O iki oyuncu geldiğinde geçen hafta şey söylemiştik. Hem Elayis Tavşan hem, e, şey neydi o ya? Yalçın, bak adamın adını unuttuk.
Yalçın Kaya.
Aynen Yalçın Kaya. Bunlar alternatif olacak oyuncular ve etki edeceklerdir demiştik. Şimdi Assoumou artık o kadroda yerini aldı. Ee, sağda artık nerede kimi değerlendirecekse hoca, Tanguy ve şey geldikten sonra, Afonso geldikten sonra alternatifi artacaktır. İşte Jose de döndü. Ee, bence Samsunspor ileri bu işte üçlü hücumcu noktasında geniş bir kadroyu oluşa-, oluşturma yolunda ilerliyor diye düşünüyorum.
Evet evet. Ya bir de işte dediğin gibi o sakatlıklar bir an önce e, kendine gelebilse o da zor görünüyor yani.
Evet.
Koulibaly'nin diz ön çapraz bağ sakatlığı yazıyor mesela Koulibaly'de. O biliyorsun yani sıkıntı.
Aynen maalesef ya ş- ııı, denk geldi şans. İşte Emre de sakat biliyorsun ayrıca.
Evet Emre Kılınç.
Ee, yani aslında geniş bir kadro var ama oradan yararlanamadı Samsunspor bir türlü. Ee, bakalım görelim ilerleyen günlerde, e, bu oyuncuların dönüşün hakkında da daha net detaylı bilgiler alınır diye düşünüyorum.
Eyüp Aydın da herhalde sözleşme feshedilmiş Eyüp Aydın.
Hayırlısı.
Haberler çıktı bugün Kasımpaşa'ya gidecek gibi.
Öyle mi? Ya Eyüp Aydın'la Samsun şeyi olmadı maalesef.
O,
Ee, o dikiş tutmadı.
sen de e, şeydik o konuda hani katkı sağlayacağını düşünüyorduk en azından. Ama olmadı bir türlü. Onun yerine de Yalçın Kayan'ı zaten getirdi.
Aynen. Ya ben, e, Eyüp'ün iyi bir futbolcu olduğunu düşünüyorum ama bu Galatasaray ve Samsunspor arasındaki, e, ilişki nedeniyle Eyüp'e maalesef şey gösterilemedi. Nedir onun adı? Gerekli im-, şey verilmedi yani. İnsanlar o yo-, şeyi açmadı.
Şansı.
Şansı vermedi. Yani Eyüp de yani Galatasaray maçından sonra Galatasaray şeyiyle, poşetiyle ya ilginç kararlar yani. Türkiye'de artık işte Serdar Dursun Fenerbahçe maçı izliyor. Kerem Demirbay Galatasaray maçı izliyor. Maçı kazandık diyor. Yani çok ilginç.
Evet. Ya onu deme bari yani.
Hani iyi oynadık kazandık. Ya kardeşim sen futbolcusun, Eyüpspor'da oynuyorsun.
Sen bir fut-, futbolu bırak da sonra söyle yani onları.
Hani aynen öyle, çok ilginç. Türkiye'de gerçekten, e, piston aşağı indi bu konuda. Hani herkes ne yapacağını bilmiyor.
Ya maçı izlemeye kimse bir şey diyemez.
E,
Adamın zevkidir mesela dersin. Değil mi? En
ya bilmiyorum ya. Ben maçı ben atıyorum Karabükspor'da bir futbolcu Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın maçını izlemesin yani bir zahmet. E, parayı benden alıyorsun yani. Hani.
diyor ya, tamam çok çok seviyordur diyelim.
Hayır. İzlemesin derken şöyle.
Futbol izlemeyi çok seviyordur diyelim.
Şöyle şöyle.
İzlesin tamam.
Ama yok abi ya. Eski takımının yani belli Serdar Dursun'un da niye gittiği belli.
Değil mi? Yo yo onun için demiyorum ya.
Hani.
Git Galatasaray maçını da izle o zaman. Beşiktaş maçını da git izle mesela.
Ha, o olur.
Serdar Dursun.
Yani evet.
Hepsini yani git. Ona bir şey demiyorum. Hadi bir şekilde o kurtarılır. Ama tutup da yok yendik diye açıklama. Ya oğlum izlemişsin zaten. Değil mi?
Aynen.
Yani orası yanlıştı. Eyüp Aydın'ın da tabii ki de
Ben ikisine de kızıyorum. A, Eyüp'e de kızıyorum. Ya Eyüp de sen tamam kiralık gelebilirsin Galatasaray'dan.
evet evet.
Ama senin maaşını veren Samsunspor.
Tabii öyle oldu.
Maç yapmışsın Galatasaray'la. Ya tamam evet eski futbolcu arkadaşlarından bir şey de almış olabilirsin. Ya sen bir tane <laughs> normal poşete koy ya da çantam mı yok?
Çanta.
Alıyorsunuz Louis Vuitton çantaları, bilmem ne çantaları beş bin euro verip.
Reklam değildir.
Reklam, ya bu reklam herhalde Louis Vuitton'un <laughs> reklamı bize düşmedi. <laughs> beş bin euroluk çantaları almayı biliyorsun. Onun içine koy yani ne koyduysan.
Yani.
Terli diye koymamış herhalde.
<laughs>
Neyse. Ee, ya işte Ndiaye bu arada oynadı. Ee, forvet hattında da. Oradaki alternatif Samsunspor'un işine yarayacaktır demiştik ama işte takım böyle eski Samsunspor olmadığı için belli bir dönem altı yedi hafta, beş hafta ee, bir debeledi. Ama ben artık bak Samsunspor Trabzon maçının Samsunspor'un ivme maçı olacaktır diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ben Samsunspor'dan bir galibiyet daha bekliyorum yani tekrardan.
Olabilir. Yani Kasımpaşa maçında mesela aslında yine iyi oynamadı. Yani Kasımpaşa'yla aynı kalibrede oynadı maçı izleyenler de görür. Maç izlemediniz diyelim. İstatistiklere bakın. Maç sıfır sıfır bitse aa niye sıfır sıfır bitti kimse demez.
Evet.
Ya bu maç zaten evet Kasımpaşa bir gol atsaydı Kasımpaşa kazanacaktı.
Evet.
Samsunspor son dakikada tavşan çıkarmasaydı Makambu ortaya açıp şapkadan, eee, muhtemelen beraberlikle bitmesi gerek. Yani hani beraberlik hakkı olan bir maçtı değil mi?
İşte,
Ortada bir maçtı.
evet evet ama işte böyle galibiyetler de e, şey yapıyor. Daha çok moral kazandırıyor. Yani kötü oynadığın maçlarda üç puan aldın mı o dediğin gibi bir ivme yakalanıyor. Belki Trabzonspor maçında da iyi futbolla kazanacak. Evet, ters bir şey olur.
Evet.
Trabzonspor kazanırsa ne olur? E, o zaman tabii Avrupa şansı herhalde biraz daha, değil mi?
Türkiye Kupası üzerinden gider artık Samsunspor bence o noktada.
Türkiye Kupası üzerinden. Çünkü onda da en büyük rakibi Beşiktaş olacak büyük ihtimalle. Çünkü Beşiktaş Serdar Adalı bile Türkiye Kupası'nın en büyük favorisi biziz demeye başladı. Ligi çoktan unutmuş gibi.
Evet. Ya işte ligde işte sıkıntı şu. Evet, Trabzonspor'la on iki puan fark var ama Göztepe de iyi bu sene.
Epey
İşte keza Beşiktaş da yine ligi bırak, tam bıraksa da ilk dört üzerinde onlar da şey, eee,
hafta. E, Başakşehir'in inanılmaz bir performansı var son haftalarda.
Nuri, Nuri Hoca ile Başakşehir hızlandı. Yani ligde Samsunspor'un ya bir de şeyde de yorulacak. Yine konferansta Allah'ın izniyle bir tur geçerse en az iki maç.
İki maç var. Yani ben dört maça yapacağına inanıyorum.
Ben de öyle inanıyorum.
Evet.
dört altı yapabilir yani Samsunspor. Orada dönüşlerde sıkıntı olsa da en mantıklı yol artık Samsunspor için Türkiye Kupası olabilir. Ligde de çok umutsuz olmaya gerek yok ama Samsunspor'un Trabzon maçı çok önemli.
Evet.
Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Thomas Reis'in sözleşmesi. Yani işte şu an bir belirsizlik var. Hoca kalacak mı, gidecek mi?
Ben sanki hani bu devre arasında bir teklif var.
Ya işte
Devre arasından önce. Değil mi?
Hı hı.
Bir şeyler vardı. Bence Thomas Reis da
Ya hocaya Almanya'dan birkaç takım teklif yaptı. Bunu biliyoruz.
Wolfsburg deniyordu herhalde.
Aynen. Konuşuldu.
Tabii hoca kendini denemek istiyordur konferans liginde. Bence ondan gitmedi hoca.
Evet, ben de aynı düşünüyorum ama
Bana kalırsa öyle. Onu bekliyordur. Eğer denilen Avrupa düzeyinde bitiremezse Samsunspor, Thomas Reis hoca sanki Almanya'ya geri döner gibi.
Evet. Ama işte o işin hızlıca çözülmesi gerekiyor bence. Çünkü atıyorum bu maçta bir sıkıntı olsaydı, beraberliğiyle bitseydi ya da galibiyetiyle bitseydi Kasımpaşa.
Evet.
Trabzonspor yense hep şu konuşulacak. Ya işte hocanın aklında başka şeyler mi var? Bu konu niye sümen altı ediliyor?
Evet.
Yani işte, evet, Samsunspor taraftarının ben hocanın arkasında yüzde yüz durduğunu düşünüyorum. Bu ana gelen bütün başarıların en büyük, e, önderi Thomas Reis. Geçen sene sıfır transfer yapan bir takımı ligin bir sene öncesinde ligin son haftalarında kalan takımı üçüncü bitirtti.
Doğrudur.
Çok kolay işler değil. Ancak, e, ben burada Yücel Başkan'a da, Yüksel Başkan'a da, e, yani bu, bu konuyu direkt çözmesi gerekiyor artık. Ya da e, iletişimle anlatması gerekiyor. Yani eğer tersi bir konu varsa, sene sonu ayrılacaksa o da söylensin yani. İnsanların aklında bu konu kalmasın. Çünkü bu e, şey oluşturuyor. Dedikodular oluşturuyor. Yok hoca gidecek, kalacak. Ya gerek yok. Uzatmaya gerek yok yani.
E, bakalım Samsun. Peki son olarak bir tane isim yazılacak. Oğuz'la da konuştuk daha önceden. üç isim tekrar yazılacak Avrupa maçları için.
Hı hı.
Tabii şu an işte yeni transferler kim? Assoumou, Yalçın Kayan, Elayis Tavşan. Daha gelecek olan var mı? İnşallah gelir diyelim. Bir de yazılmayan Şerif.
Bir orta sahaya gerek var sanki ya. Ben orta sahada eksik olduğunu düşünüyorum Samsunspor'un.
Evet.
Yani Ntcham ve Makambu artı işte Celil ee, ama
Yalçın var bir de.
Yalçın var. Yani hani ben oraya bir oyuncunun daha gerekli olduğunu düşünüyorum.
O zaman sana şöyle söyleyeyim. Assoumou, e, Yalçın, Elayis Tavşan. Yeni transfer yazılmayan Şerif Ndiaye var. Bir de yeni gelirse dediğin gibi orta saha.
Evet.
Beşinden hangisini yazarsın? Hangi üçlüyü?
Yani Assoumou kesinlikle gerekiyor.
<laughs>
Musaba'nın gittiğini de düşünürsek. Yani orayı gidenlerden kim? Ya Soner Aydoğdu var mıydı acaba Avrupa kadrosunda?
Vardı ya.
Olmayabilir.
Var var.
Var mıydı?
Vardır. Oyuncu yok ki orta saha kim olacak?
Evet. Ee, e, oraya bir adam alacaksın. Yani Yalçın mı olur artık? N D I'yi kesin yazmak zorundasın. Yani Yalçın ya da Elais'ten bir tercih yapılacaktır. Ama böyle çok net bir orta saha oyuncusu alınırsa, hani şöyle düşünülürse dersen ki Ntcham seneye gidecek kardeşim.
Tak diye onu yazarsın değil mi? Elais'le
Ntcham'ın gittiği net.
evet.
Ben iyi bir orta saha oyuncusu bulduysam bu takıma belki alışmasını da sağlayacak bir oyuncu ise bu. Hani alışmasını isteyeceğim bir oyuncu bulduysam, e, bir ne transferi diyoruz? E, fırsat transferi.
Fırsat.
Öyle bir oyuncu geldi bulunduysa belki de o oyuncuyu yazarsın yani. Hani hem Elais'i hem de Yalçın'ı şey dersin kardeşim siz Avrupa Ligi için, Avrupa Ligi için değil sizi lig için düşünüyorum. Ben bu üç net oyuncuyla yani N D I'ye net bir oyuncu. E, Assoumou'yu görüyoruz net bir oyuncu. Şimdi Elayis ve Yalçın bence o kadar da net değiller yani.
Oyuncu son gün hangi gündü ya bu oyuncu yazmak için?
altı Şubat'ta şey bitiyor. iki Şubat herhalde sanki.
Bu eklemenin son tarihi ise beş Ocak beş Şubat iki bin yirmi altı. beş Şubat.
beş Şubat mı? Ben iki Şubat diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Onu bir check etmek lazım.
Ya aynen.
Sen baktın herhalde değil mi internetten şu an?
Ben şimdi yazdım da mavi sitenin Temmuz şeyde belki de yanlıştır yani tam da emin değilim. Ama ya eskiden ne güzeldi değil mi? bir Şubat'ta taktık bitiyordu mesela, şu an bitmesi lazım. Şimdi durmadan tarihler birbirine giriyor.
Evet.
O bu derken. Hatta bizim transfer dönemi de sekiz dokuz Şubat'a kadar sürüyor.
Yani hani altı değil mi ya?
altı mı?
Ben altı diye biliyorum. dokuz herhalde şeyin Birleşik Arap Emirlikleri'nin.
Seversin.
Sen belki oradan şey yaptın. Kafan karıştı.
Kardeşim seversin.
altı altı. Altısında bitiyor.
altı mı? İyi.
Ya bir transfer ben Samsunspor'a ihtiyaç olduğunu düşünüyorum orta sahaya.
Neyse.
Ama tabii yönetim bunu düşünüyor mu? Ee, onu bilmiyorum tabii ki. Bilen Samsunsporlu izleyicilerimiz varsa da yorum yaparlarsa seviniriz.
Düşünmez. Düşünürse seviniriz. Güzel olur.
Evet.
Güzel başkanım.
Düşünmelerini sağlasınlar.
<laughs>
Evet.
Ekleyeceğim bir şey var mı? Samsun.
Şimdilik yok. Trabzonspor maçındaki galibiyetten sonra tekrardan görüşürüz diyorum.
O zaman hem Samsunspor'a hem Kasımpaşa'ya galibiyet dedi değil mi? Trabzonspor maçından sonraki galibiyet mi dedi?
Aynen öyle dedim, evet.
Hep o zaman başarılar dileyelim. Hem Samsunspor'a hem Kasımpaşa'ya bundan sonraki maçlarında başarılar dileyelim. Ağzına sağlık. Herkese de iyi haftalar.
Görüşmek üzere.